Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. İsmim Yiğit Işık. Türkiye'nin Bursa şehrinden katılıyorum. Lise üçüncü sınıfta okuyorum. Sağlıkçıyım. Ee, Bursa'dan e, ta Kerbela'ya, Meşhed'e kadar sürekli otobüsle geldik ve yolculuk uzun sürdü gerçekten. Fakat e, yani insan bir şekilde bu yolculuğa katlanıyor. Ee, İmam Hüseyin aşkıyla, İmam Hüseyin işte Hazreti Abbas falan herkes yardım ediyor. İnsan bir şekilde dayanıyor bu yollara. İlla ki zorluklar oldu, sıcaklıklar oldu, işte otobüsün kliması sıkıntı falan çıkarabilir. Her şey oluyor bu yolda ama insan bir şekilde dayanıyor. Yani hiçbir sorun yaşanmıyor yolda. Onun dışında pek bir şey ol- olmadı. Irak milleti bir sıkıntılarını yaşamadım. Herkes e, cömert, saygılı, yani e, aralarının içlerinde hiçbir kötü düşünce yok. Herkes saf ve temiz düşünceleri var. Herkes yardımsever oldukça. Kimsenin içinde kö- kötü bir niyet olmadı. İlk başta Irak ve İran'a gittiğimi söyleyince neden gidiyorsun falan diye herkes bu tepkilerle karşıladı. Çünkü hiçbir arkadaşım Şia mezhebinden değil. Ee, dedim işte Kerbela'ya gidiyorum, ziyaretlere gidiyorum. Neden gidiyorsun dediler. Dedim e, bu duygu anlatılamaz. Yani bu hisleri herkes düşünemez. Ha, İmam Hüseyin'in sizleri çağırması lazım. Bu yollara baş koymanız lazım. Yani bu duygu anlatılmaz, tarif edilemez bir duygu olduğu için oraya gidince de nasıl anlatacağımı ben de bilmiyorum. Bir şekilde kendimi ifade etmeye çalışacağım. Ee, İmam Hüseyin'i nedense bilmiyorum kendime da, bir tık daha yakın görüyorum. Yani duygularımı daha e, fazla benimsiyorum. Nedenini ben de bilmiyorum gerçekten ama öyle hissediyorum. Yani bir açıklaması olmuyor bu duygunun. iki bin on dokuzda ailemle geldiğim zaman e, işte herkesin ettiği gibi dualar etmiştim. İşte hayalimdeki ev olsun, araba olsun, hayalimdeki iş olsun, okul olsun. Ben ilkokuldan beri hep sağlıkçı olmak istiyordum. Gerek veteriner gerek normal doktor olarak. iki bin on dokuzda Kerbela'ya geldiğimde o kubbenin, o zerihin oralarda hayalimdeki okul için dua ettim ve şu an sağlık meslek okuyorum. İnşallah ileride de sağlıkçı olacağım. O hayalimdeki araba ev olayları da inşallah gelecekte gerçek olacağına inanıyorum.
Gene aynı duyguları yaşarım tabii ki. Sonuç olarak burada bir e, imam yatıyor, bir peygamber yatıyor. Bütün insanlar gelse burada aynı duyguları yaşar zaten. Yani bu savaşta ölen insanların peygamber çocuğu olmasına gerek yok. Bütün insanlar için çok kötü bir duygu. Yani hiç kimsenin Allah başına vermesin. Gerçekten anlatılmaz bu duygular ama yani nasıl anlatacağımı da bilmiyorum. Ee, Allah kimsenin başına vermesin çünkü çok kötü bir duygu. Orada savaş var, etrafında e, kılıçlar oynuyor, işte oklar falan fırlatıyorlar diye düşünüyorum ama yani önünde baban, yanında akrabaların, arkadaşların falan, sen orada e, canına cebelleşiyorsun. Çok kötü bir duygular. Allah kimsenin başına vermesin.